Efendim şu anda Ovacık'tan Ovacık'ın köylerine gezi düzenleniyor. Biz de o geziye katılacağız. Gördüğünüz gibi e, dolmuşlar ve bir de yarım otobüs dolu insanlar oraya gidecekler. O görüntüleri ekrana getireceğiz. Ovacık'ın köylerini gezeceğiz. Dostlarla sohbet edeceğiz. İşte o görüntü. Efendim Ovacık'a bağlı Cevizlidere köyündeyiz. Eski adı ise Merxo. Bu Merxo köyünü tanıtacağız. Ee, biraz sizlerle sorunlarını dile getireceğiz. Bu köylerimiz bilhassa Ovacık'ın birçok köyü zamanında bölgede olan sorunlardan dolayı yakılmış, yıkılmış, virane olmuş. Biraz sonra o görüntüleri izleyeceksiniz. Biz de bugün Munzur Doğa Kültür Festivali etkinlikleri içerisinde yapılan gezide bu köye geldik. Ee, bu köyden olan değerli dostlarla biraz konuşacağız, sohbet edeceğiz. Öncelikle tabii ki sanatçı dostumuz var. Ee, Nurettin Güleç de bu köyden. Ee, önce sizden başlayalım. Bu köydensiniz. Şu anda buradayız. Biraz önce de belirttim. Bu köy yakılmış, yıkılmış, virane olmuş. Ama güzel bir köy.
Xêr amê sima. Ya Dersim otuz sekizden sonra zaten Dersim otuz sekizde de büyük yaralar alan bir köy. doksan dörtte de bizim köylerimiz yakılıp yıkıldı. Bu zaten kamuoyunda da biliniyor. Devlet tarafından yakılıp yıkılıyor. Ondan e, kalmadığı gibi şimdi bizim köyde e, altın, siyanürlü altın arama çalışması başlatılmıştı yaklaşık beş altı yıl önce. Sondaj vuruldu. Biz de e, bütün köylüler buna izin vermeyeceğimize dair kendi köyümüze geldik. Munzur Çevre, e, Munzur Kültür Doğa Festivali kapsamında bugün burada bir etkinlik yapılacak. Yani derdê ma giran ê.
Derd zaf ê.
Verdi ra berî derdê ma nêqeydê. Ma pêro îta yîm nika, cîranê ma îta. Sima rê Heq rajî bo, sima amê.
Van ke ma se bikerîme ke na derdanê ho biqedînîme. Derd nêqedînî?
E, hukmat derdanê ma gos nênano derdanê ma ser. A rê ra derdê ma nêqeydînê. Ancak ma derdanê jubîn, jubîn. Eke ma işte komşuyê ma, birayê ma, domanê dedanê ma ke gos nanê jubîn ser, eke jû ra de pîya sonê se, belkî derdanê jubînî çare venê. Zor, Tenê zor o.
Ya. Ee, sima kî tika bon virastê?
Ha, newey û çar de işte doksan dörtte duyê ma vesnay. Nika dîrê ten, dîrê ten bon viraşt. Pîyê minî bon viraşt. Ma her wisar yem dewa xo.
Yenê dewa ho. Evet. Ney tenê tirkî çarnîme. Ee, bu son sorunlar bahsettik ki yakılmış yıkılmış ama geri dönüş yapan dostlarımız var. Güzel evler yapılmış.
Şimdi doksan dörtten birlikte göçe zorlandı bizim köyümüz. Zaten köyler yakılıp yıkıldı. Metropol, büyük metropol kentlere gidenler o iki kültür arasında sıkışıp kaldı. Kendi dilini, kültürünü, inancından biraz asimilasyon politikası, politikası çok hüküm sürdü. Artık bir öze dönüş var. Köylerimizde biz Ovacık Derneği önderliğinde köye geri dönüşleri örgütlemeye çalıştık. Sanırım bu yıldan sonra yoğunlaşacak. Yani başka burada işte yeni ev yapan akrabalarımız da var. Bundan sonra yoğun bir şekilde köye geri dönüşleri örgütleyeceğiz hep birlikte.
Şimdi sizi burada köyünüzde yakalamışken ben istiyorum ki şöyle bir dörtlüyü bizimle paylaşın. Natko, Deuser, Kouser.
Ez ju kılama mesela Türkiye duyan ma este aslında zonima. Sıvacım kokime ma aslu. Oy kılamını verinu van zano.
Vano.
He he.
Ya. Deyrek vazeme, törek vazeme.
Ez kamcını vacı? Ha. Eno xele berzo vengeno xele berzo vakılamı dakılamı kılamı. Nu veng venge kokımano vakılamı dakılamı. Seronu verinin de itadı ni kılamın cenzani ma vateni. Aslında ma xovir ra kerdi, nika amı vir. Nacı kuta.
Ne nikay vana.
Sahne de vanim.
Ya, nikay vana van. Hak rajı bu.
Sımara yaklacı bu.
Ee, biraz da sizden bilgi alayım. Siz de buradasınız. Ee,
Önce hoş geldiniz. Ben misafir olarak geldim. Yani bu köye misafir derken evim yok. Çadır açtım durdum. Fakat bizim bir projemiz var. Aynı zamanda Ovacık Dernek Yönetim Kurulu'ndayız. Biz işte bir müracaatımız var. TOKİ'ye dedik ev yapmaları için toplu konut. Buna rağmen bir takım engeller var. Biz bu engelleri çözmeye çalışıyoruz. Ee, yani daha doğrusu kendi köyümüze yerleşip burada yaşamak istiyoruz. Eğer bu engelleri kaldırabilirsek.
evet.
Köy sorunlarımız da var. Köy içerisinde bazı çelişkiler.
Nedir o sorunlar?
Ya işte mesela bizim bir okul sorunumuz var. Okul sorunumuzu bazıları almış kendi üzerine tapulamış. Okulu biz, muhtarım bakar mısın bize? Bu okulu köyler kendi imkanlarıyla para verip milli eğitimden alıyorlar. Bazı insanlar bu okulu almışlar. Gitmiş kaymakamlıkta okul kendi üzerine geçip tapu etmişler. Okul yerini vermiyorlar. Bu çelişkileri çözmeye çalışıyoruz. Merada toplu konut yapma düşüncesindeyiz. Buna engel çıkan bazı insanlar var bizim yerimizdir diye. Daha doğrusu bunlar Köyün birliğinden yana olmayan, köyün çıkarlarını kullanmayan bazı insanlar. Biz bunları çözmeye çalışıyoruz. Onları kendimizde dışlamamaya çalışıyoruz. Fakat bundan sonra bir toplantı olacak galiba köyle ilgili. Bu sorunları konuşacağız. Size teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun. Size
Kamer Genç milletvekili ma bi amene pulurdu qeşi kerdini vatini. Silah verdi vatini. Hak ma aynı Demirel de bize öyle söyledi. Ankara'da görüştük Demirel'le. Bir memlekette dedi silahlı külahlı insanlar varsa yatırım yapılmaz. Ben Demirel'e dedim Sayın Cumhurbaşkanım, Ankara'da da Ankara'da da o zaman silahlı külahlılar var. Ankara yakın Mardin öylesi. Yani şimdi, Kamer Genç Biz herkesten, sizden bile destek bekliyoruz.
şimdi siz destek mi bekliyorsunuz?
Destek şöyle, köyümüze dönüş yapalım. Hangi yol bize yaraşlıysa, hangi kuruluş ne, nasıl yardımcı oluyorlarsa geri dönüş için biz konut yapmayı düşünüyoruz. Ne gerekiyorsa yine bir toplantı yapın. O toplantını tek tek anlatacağız. Köyün birliğimiz istiyor. TOKİ şu anda biz yüz yirmi hane şu anda biz dilekçe vermişiz. Ovacık Derneği'ne biz üyeyiz. Bizim köyde Ovacık Çevre Derneği'ne üye olmuş. Başkanımız da burada. Müracaatımızı yapmışız.
Aho ame waru?
Ma xore ama war bostan ramıto.
Ya.
Acır ma xore ter bostan ramıto.
Ju bostan o malçino?
Malçino.
Malçino.
He.
İsma sata bine va meşi meşi esma.
Meşi meşi cerin hayk.
Ha, sahibi. Bacen.
Meşi ma.
Ne ma nece mi?
Ha, zor peske este este meşi zaten cer.
Ya. Van tatsa aslo zerede?
Ha işte ber zerci var.
Bon esma o.
Bon ma ma Ju qeşer.
Esma koytu
Acır peki deri da.
Peki deri de.
O zaten December. Naza çe
Sma ju amnan ne ta usar?
He usar ho.
Sana asmaneni?
He?
Sana asm tkamaneni.
Hata payış fundi. Ma bostan ramıt ore.
He, bostan ramıt.
He.
Bostan de çi ramıt esma?
Xiyar ramıtı, levaj ramıtı, kundir ramıtı, patates ramıtı. Her şey ramıtı.
Ti kotrayna ti hele var.
Ben burada.
He?
İstanbul.
Ti zona ma ne zana?
Zon zon.
Zona. Ya tik tarafa. Na devara. Ya.
Ee, na festival ama?
Hı.
Ya. Doman moman uza rê?
İstanbul'da.
İstanbul'da. E, jü selam burusne dewa ho ra doman moman rê.
Nesla.
Vaze selam mi esto ha.
Abidin, Celal, hepsine selam söylüyorum.
Hepsine selam.
Selam ederim, gözlerinden öperim.
Bir gidelim mi bu içeri? Ta çi esto? Tika warê sima o? Burada yaşıyorsunuz. Türkçe biliyorsunuz. He. Ama çok sıcak.
Ha, çok sıcak. İşte dışarıda oturuyoruz.
Dışarıda oturuyorsunuz.
He, vallahi.
Buzdolabınız da var. Elektrik var değil mi?
Var işte.
He.
Ha.
Tika ca sima ho rê
He, ho rê işte burada yatıyoruz.
Burada yatıyorsun.
Yılan milan çıkıyor bazen.
Çıkıyor mu yılanlar?
Vallahi. Korkma.
Dodan ama. Van do marana.
He?
Mara, bize ayran mı getireceksin ablam?
Ver.
Ya. To çi kerdo o dolabı ya?
Dolap de işte mast o.
Most.
Ron o,
Ayran var, yağ var, tereyağı var, var da var. Hepsi organik. Kime götürüyorsun anam onu?
Bir tane bayan istedi.
He. Biz de ayran istiyoruz ha.
Ha, ayran.
Buraya gelmişken. Burası çok sıcak, aşırı sıcak. Şöyle bir dışarı gidelim.
Köyümüze geri dönüş istiyoruz.
Köyünüze geri dönmek istiyorsunuz.
Orada kirada da indi bıktık.
Bıktınız.
Ha, vallahi kira kira daha zor indi.
Evet.
Ha, evimiz, e, köyümüz güzel vallahi. Her şey doğal.
Köy güzel tabii ki, zamanında boşaltılmış.
Ha, vallahi. Bak yaktı, hükümet yaktı yani.
Evet, evet.
Ha.
Et pişirdik. Goşt pot.
Goşt pot.
He.
Ya. E, tenê zonê ma, tenê tirkî, tayê zonê ma nêzanê. Tayê nêzanê. Ana tika rey rake, çi esto? Bu kurban mı, normal et mi?
Kurban.
Kurban kestiniz.
Ya, kurban.
Gelen misafirlere ikram edeceksiniz.
Ya, ya.
E, bu köyde misiniz siz de?
Yok, ez yê Çemişgezek o, amo war tabi.
Çemişgezek.
Ya, amo war.
Kamcî dewe ra?
Uskexî. Paşacık, he.
Paşacık.
He. To ama dewa ma ya.
Ya, aman dewa sima ki.
Ma boyna to sekîm.
Serkenî?
Tabi.
Ha. E, programlarımızı izliyorsunuz.
Tabi, devamlı. Her cumartesi ano qene remneno sekano kinarê to gel oğlum gel.
Elbette beraber.
Ben T V'de bakıyorum oğlum.
He, sen izliyor musun programımızı?
Evet.
Program, programımızın adı ne?
Yol T V'de izliyorum işte.
Dersim'den Esintiler.
Evet.
He, bugün de buradayız. Efendim, biz sohbet etmeye devam edeceğiz. Ti çitur ya?
Ben buralıyım.
Buralısın.
He, buralıyım.
E, zonê ma nêzana?
Zon sevmez onu.
He.
Buralı olmayla.
Goşt pozenê sima?
Evet. Goşt pozenê.
Sima aşçî yê, goşt ma rê pozeno, nun kenê hazir.
He, nun kêm hazir.
E, Haq rajî bo sima ra.
Misafirê gene ki karşılamış ki yani.
Haq rajî bo. Rind karşılamış kenê sima.
Sağ ol.
Siz nereden geliyorsunuz?
Sana diyorum.
Sana da diyorum.
<laughs> Ovacık.
Buralıyız, Ovacıklıyız. Evet.
Festivale geldiniz.
Evet.
Niye kaçıyorsunuz? Gençler niye kaçıyor?
Kaçmıyoruz ya.
E biz geliyoruz buralara. Utanıyor musunuz? Yok, çekiniyoruz.
Yok, utanmıyoruz ya.
Ha. E nereden geliyorsun? Ovacık'ta mı kalıyorsun yoksa?
Yok, İstanbul'dayım da.
İstanbul'da.
Evet.
E, Munzur Festivali'ne geldin.
Evet.
Kaç gün kalacaksın?
Bir hafta.
Bir hafta sonra yine gidiyorsun. E, Ovacık'ın hangi köyü?
Yayla Günü Köyü.
Eski adı ne?
Diyasırı.
Devasüre. E, kimse var mı köyünüzde?
Var. Dolu bizimki.
Dolu mu?
Çıkarıldı, yine doldu yani. Geri.
Ha, geri dönüşler var.
Evet. Hı hı.
Siz nereden geliyorsunuz?
Ben İstanbul'dan geliyorum. Munzur Çevre Derneği Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Soylu. Nazimiye'de de sizle biraz sohbet etmiştik. E, ilk gündü sanıyorum. Ben çevreciyim. E, örgütlü bir insanım ama buralıyım. E, efendime söyleyeyim. Köyüm bomboş. Köyümün ismi Büyükköy. Türkçesiyle de e, <laughs> Kürtçesi Düyapılı, Türkçesi Büyükköy.
Devapila.
E, tabii
Siz şimdi dediniz ki çevreciyim. Siz çevrecilere, yani hepimize büyük görevler düşüyor.
hı hı, çok, işte tam doğru.
Yani şimdi her gittiğimiz mekanda, dün akşam örneğin Munzur kenarı ge- gezdiğimizde her taraf çöp dolu. Yiyip içip bırakılıyor veya e, etkinlikler yapılıyor. İnsanlarımız hep yiyorlar, içiyorlar, o yerlerde bırakıyorlar. Bu bizlere yakışıyor mu? Veya insanlarımızın daha duyarlı hal, hale getirmek için neler yapmamız lazım?
İşte bu yakışmıyor. Bu bana göre bence bir kültür sorunu. İnsanlar eğer bu kültüre sahip olsalar sanıyorum öyle bir şey yapmaz. Siz gelmeden önce orada bir anons yaptım. Hatta Nurettin dedi ki sen çağır, ben anons yaptım. Sigara içerseniz söndürmeden yere atmayın. Ya hatta atmayın, hatta içmeyin.
Evet.
Burası yanabilir vesaire. Şimdi dolayısıyla e, çevre bilinci, çevre kültürü artmadıkça, e, verilmedikçe insanlar e, bu yanlışları yapacak. Bu Doğa e, Kültür Festivali için de eleştirim şöyle olacak. Kendimiz de bu Doğa Kültür Festivali'nin içindeyiz. E, Doğa Kültür Festivali neredeyse doğayı zarar verecek duruma gelmiştir.
Evet.
E, ben bir Dersimli olarak aslında Doğa Kültür Festivali'nde şunu anlıyorum. E, doğayla ilgili kitlemiz, halkımız bilinç verilmeliydi. Kültür anlamında da geçmişten bugüne kadar e, gerek doğa için, yaşam için bedel ödeyen bir sürü bizim dedelerimiz, rehberlerimiz, pirlerimiz ve çocuklarımız e, bu mücadele için yaşamını yitirmiştir. Ama ne, ne yazık ki onlardan tek bir kelime bahsetmiyoruz. E, yiyoruz, içiyoruz, yere atıyoruz. Türkülerle, şarkılarla dört gün içerisinde burayı bir talan edip gidiyoruz. Bunun önüne nasıl geçilir? Bence önderlikle, e, anlatımla, yani önderlik etmek, e, bilgi vermek, e, bir de söylediklerimizi gerçekten halk algılanmalı. Hani empati diyoruz ya.
Evet.
Biz kendi dilimizle konuşuyoruz, halk anlamıyor. İşte demin de siz mikrofonu uzatıyorsunuz. Bazı arkadaşlar kendi dilini bildiği halde sen Kürtçeyle soruyorsun, o Türkçeyle cevap veriyor. Ee, işte bu baskı zulümün başka bir versiyonudur. Ee, dolayısıyla çok iş düşüyor bize. İşimiz çok zor. Ee, bunu başarırsak hep birlikte daha da iyi günler göreceğiz diye düşünüyorum. Umudumu hiç yitirmedim.
E, bu ülke ve bu e, coğrafya e, daha güzel günler görecek.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Bu arada bir tane dergimi size vereyim. Teşekkür ediyorum.
Orada nasıl altın arıyorlar onu anlamadım.
Orada çok ciddi e, damarlar var hakikaten. E, şu dağ tamamen e, gidip ta e, Geyik suyuna dayanıyor arkadan. Şu tarafta da e, krom madeni, şu dağ. Yani şuraları tamamıyla biz Erzincan'a gittik. Erzincan'da bu konuda yani ilçede gördük. Orada siyanürlü altın nasıl e, işletiliyor, nasıl açık. Biz kapalı alanda zannediyoruz. Tamamıyla açık alanda adamlar onu seriyorlar. Bir üç dönüm, dört dönüm yer üzerine damlatma sistemiyle. Orada sorduk biz de, kardeşim bu sonuçta buharlaşır. Yani e, yağmurla birlikte yağar. Sonuçta hepimiz bundan zarar görürüz. Yani sadece Erzincan değil, burada e, Tunceli, Ovacık.
Yol T V. Bu etkinlik burada mı olacak hala? Hadi geri dön. Ha, değil mi ben? Ha, beni darı.
Vato, vato qeda bize meyti amo dina ya, vato fek pirke xo esto, vato esto. Wey werdene ra amo.
Yemekleri şöyle yapmayın.
Tamam,
Daha aşağıda gelen millet de var. Arabalar oldu gönderip gelsin.
Şimdi sizin bu köyün çevresinde hangi köyler var?
Tabii şimdi girişte Topuzlu, Hanuşağı, Söğütlü, Cevizlidere ve bitişi Karataş.
Topuzlu. Evet.
Bu diğer tarafı Koçkolcuca tarafı, yani Hozat'a bağlı. Bu taraf Yılan Dağı, Çimiskezek ve bizim aramızda. Cevizlidere burası diyorum ben. Bu taraf Kemaliye köyleri yanı, Varus.
Erzincan, Kemali.
Erzincan, Kemaliye. Burası Haydarbaba. Yani bizim ziyaret yerlerimiz tabii.
Ziyaret mi orası?
Şu karakolun altında Yeşil Evliya var.
Yeşil Evliya.
Yeşil Evliya, evet. Sultan Melek var Söğüt'ün hemen bir arka tarafı. Bu burada Kırklar Dağı var. Orası da tabii inanç merkezleri.
Ya göçünün neci? Ya nereye gidiyorsun? Aç çöpleri bırak. Bir yer nerede?
Dur abi.
Bunları meşgul etmeyin ha. Kim ayran verirse versin orada. Ayran. Ayran bu tarafta önde önde.
Hüseyin bir tane daha yok yine.
Ayran burada burada. Ama orada gidin şey. Sıraya geçin.
O dernekçileri götür. Bir, bir tane daha var.
Sıra yok değil mi?
Ekmek de beraber.